Ay, canım çıktı ya sabahtan belli. Orayı sil, burayı süpür, şuranın tozunu al. Ay, kanter içine kaldım vallahi. Az soluklanayım şurada bari.
Soluklan tabii ya.
Yanmışım da söndüren yok.
Aa, söndürenin yok mu?
He yok. Neyse ki gücüm kuvvetim yerinde yani. Maşallah.
Ya maşallah.
Herkes benim gibi değil tabii. Ha misal. Senin karda hiç iş yok ya Reşit Efendi. İki iş yapıyor, nefesi tıkanıyor hemen. Şöyle geç otur dedim ben. Tabii bütün iş bana kaldı. Ama ne yaparsın? Vicdan işte. Ne de olsa yaşlı kadın.
Tabii.
Evet. Kolay değil tabii. Yani onca merdiveni in, çık, eğil, kalk. Hiçbir olur mu benim tazeliğimle?
E tabii.
Gülizar. Gülizar. Ee, ben tenekeye Cemşir'e bakmaya gidiyorum. Ben yokken Ali'ye bakarsın değil mi?
Ay tabii bakarım ya. Sen hiç merak etme.
E, zaten ben hemen geri döneceğim. E, hadi bakalım.
Güle güle, güle güle. Oh, ay mis gibi de süt kokuyor ya. Dünyanın en güzel kokusu bu. İnsan istemez mi şöyle? Kendi canından, kendi kanından bir bebesi olsun. Emzirsin, büyütsün. Soyu namı yürüsün. Kısmet. Bu saate kadar olmamış. Bundan sonra inşallah.
Belim çıktı vallahi. Yatakları değişirken. Vay anam vay. Nah şuramdan bir şey koptu sanki.
He. E sen de çok ağır yükün altına giriyorsun be Hacer. Ya bırak, ya bırak birazcık da başkaları çalışsın canım. Aa, ya zaten iş güç dediğin nedir ki? Senden daha mı değerli? Değil mi? Bak, ben diyorum ki seni ben biraz Ceyhan'a, dayıngillerin yanına göndereyim. Hem orada istirahat edersin, hem hasret giderirsin. Ha? Ne diyorsun? Hem sonra zaten burada biraz havalar serinledi. Harman zamanı burada iş güç de çok oluyor. Sen burada dinlenemezsin. Ben seni birkaç aylığına oraya göndereyim. Sen orada hem dinlenirsin, hem hasret giderirsin, hem koşar zıplarsın. Değil mi? Ne dersin?
Bağa baksana Reşit Efendi.
Ha.
Sen ne demek istiyorsun? Beni başından mı atıyorsun ha?
Aa, hiç öyle şey olur mu ya? Oo. Senin için fesat be. Ben sen rahat et, dinlen diye söyledim. Yoksa her erkek avradı yanında olsun ister.
Sen beni hiç merak etme. Bir yere gitmiyorum ben. Az dinlenirim geçer. Daha kocamadım ben.
Madem kocamadın, kalk işini yap o zaman. Hadi. Allah Allah. Ne yapayım, gitmiyor. Gene gelin. Güle güle efendim, güle güle. Güle güle efendim. Gülizar. Gülizar. Ne oluyor, ne bu afra tafra?
Hmm. İşine gelmeyince nasıl kör, nasıl sağır oluyorsun maşallah yani. Reşit Efendi. Ben sana diyeceğimi dedim. Sen şimdi karını boşuyor musun, boşamıyor musun?
Ya boşuyorum. Ama böyle pat diye söylenmez ki. Değil mi? Yol yoluyla, orman baltayla, değil mi? Böyle alıştıra alıştıra, usul usul, oya gibi. Böyle ince ince işlemek lazım. Anladın mı?
He, anladım anladım. Hem de çok iyi anladım. Sen beni on beş yaşına kız belledin herhal ha? Oyalamaya çalışıyorsun. Ama ben yutmam bu numaraları. Sen zararlı çıkarsın bak. Kuş uçtu uçacak.
Ya sana yemin ediyorum diyorum. Yemin ediyorum. Hacer buradayken çiftlikte rezalet çıkartır. Şunu bir göndereyim.
Hmm. Niye boşayıp da göndermiyorsun? Boş ol dersen boş olur. Öyle gider. Ağzına diline mi yapışır yani?
Hey Allah'ım, hey Allah'ım. Ya sen beni dinlemiyor musun? Hacer diyorum. Çiftlikte diyorum. Rezalet çıkartır. Serap Hanım benim bir rezilliğimi daha görürse beni burada koymaz. Ya sen benim işimden olmamı mı istiyorsun?
İstemiyorum.
He. O zaman biraz sabredeceksin, değil mi? Şu Hacer'i buradan bir gönderelim. Gittiği yerde ağlasın, zırlasın, çırpınsın. Sonunda avrat değil mi? Kuyruğu kıstıracak, dediğime gelecek.
Hı. Diyorsun.
Abi.
İyi madem. Biraz daha bekleyelim bakalım.
He he.
Ne olacaksa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.